Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şimdi cepten klasiğe nasıl geçirilir onu göstereceğim. İlk dünyaya giriyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir dünyanıza girebilirsiniz. Yüklenmesini biraz bekleyin. Şimdi yapmanız gereken çok kolay. Evet arkadaşlar, bir şey yaptım. Şimdi nasıl yapılır? İlk önce şu 3 noktaya, 3 çizgiye giriyorsunuz. 3 nokta mı 3 çizgi mi? Yani onu siz karar verin. Siz artık koyun. İlk önce şuradaki şeye giriyoruz. Durun bir dakika. Şuraya girin. Videoya. Aşağı doğru gidin. Şurada da cep var. Cepten klasiğe geçiriyorsunuz. Bakın ne oluyor. Şöyle bunlar alta geçiyor. Çok güzel bir şey. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, bugünlük bu kadar. Herkese iyi oyunlar. Görüşmek üzere.